Sevgili aday öğrenciler, Toros Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü okulumuzda dört yıllık lisans eğitimi veren Sağlık Bilimleri Fakültesi bünyesinde yer alan bir bölümdür. Bölümümüz ilk olarak iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında açılmıştır. Eğitim dilimiz Türkçe olup öğrencilerimiz programımızdan fizyoterapist unvanı alarak mezun olmaktadır. Fizyoterapist, hastalık durumları dışında kişilerin fiziksel aktivitelerini düzenlemek ve hareket kabiliyetlerini arttırmak için mesleğiyle ilgili ölçüm ve testleri yaparak kanıta dayalı koruyucu ve geliştirici protokolleri belirler, planlar ve uygular. Hastalık durumlarında ise hastaların hareket ve fiziksel fonksiyon bozukluklarının ortadan kaldırılması veya iyileştirilmesi amacıyla gerekli uygulamaları yapar. Fizyoterapistler kamuya ve özel sektöre ait klinik ve hastanelerde, rehabilitasyon merkezlerinde, özel eğitim merkezleri, yaşlı bakım evleri, evde bakım hizmetleri veren kuruluşlarda ve spor kulüpleri gibi birçok kurumda çalışabilirler. Akademik kariyer yapmak isteyenler ise yurt içinde ve yurt dışındaki üniversitelerde lisansüstü eğitimlerine devam edebilir, akademisyen veya klinisyen olarak çalışabilirler. Alanında uzman fizyoterapistler tarafından bölümümüzde okuyan öğrencilerin çap yan dal yapabilme imkanlarının olması, yüksek lisans yapabilme imkanının olması ve ayrıca son yarı yılda okurken sizlere iş tecrübesi kazanma imkanı sağlayan intern eğitim modelinin uygulanıyor olması, bölümümüzü tercih edecek siz aday öğrencilerimize hem okurken hem mezun olunca diğer meslektaşlarınız arasında farklılık yaratacaktır. Sizi de bu ayrıcalıkları yaşamaya, Toros ailesinin bir bireyi olmaya davet ediyoruz.